Ve haziran ayında Fenerbahçe başkanlığına geçmesi muhtemel isimlerden Sadettin Saran kafaya taktı. beIN Sport'tan ihaleyi alacak. Akıl almaz parayı T F F'ye sundu. Evet, Yağız Sabuncuoğlu'nun özel haberine göre Saran Medya ihale süresinin üç yıl değil beş yıl olmasını talep etti ve teklifini yükseltti. Yeni yapılan teklife göre ödenecek rakam yıllık ortalama yüz elli milyon euroya yani yedi yüz elli milyon euroya denk geliyor. T F F bu teklifi beklemeye aldı ve beIN Sport'tan bu rakamın daha üzerinde bir rakam talep etti. beIN Sports, T F F'nin talep ettiği yeni rakamı ödemeyi kabul ederse ihale hiçbir şeye bakılmaksızın beIN'e verilecek. Aksi halde son teklifi ortalama yüz elli milyon euroyu bulan Saran Medya ihalenin kazananı olacak. T F F beIN'den, Saran Medya da T F F'den haber bekliyor şeklinde. Son durumda Saran Medya'nın ihaleye vereceği para Fenerbahçe'nin toplam borcunun üç katı. Ayrıca Saran Medya'nın yayın ihalesini alması takdirde Sadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanı olabilmesi için şirketinden ayrılması da gerekiyor. Bu kadar büyük yatırımı yaptıktan sonra bakalım başkanlığa adaylığını koyar mı? Koysa da Sadettin Saran iyi bir şekilde Fenerbahçe başkanlığını yapabilir mi? Orası muamma. Bakalım sene sonu Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşacak mı? Ulaşamazsa Ali Koç başkanlığı bırakacak mı? İhaleyi Sadettin Saran kazanırsa Fenerbahçe başkanlığına aday olacak mı? Hep birlikte göreceğiz ancak şu bir kesin ki bu yaz Fenerbahçe'yi çok ama çok hareketli günler bekliyor.